Evet, bu derinlemesine dalışımızda matematiğin belki de en e, şiirsel ve gizemli figürlerinden birine Srinivasa Ramanujan'a odaklanıyoruz. Hani şu sayıları rüyasında gören adam diye bilinen.
Aynen öyle. Elimizdeki kaynaklar da zaten onun o inanılmaz yolculuğunu anlatıyor. Yani Hindistan'ın güneyindeki yoksul bir kasabadan çıkıp Batı akademi dünyasının hani Cambridge'in zirvesini sarsmasını.
Evet. Kendi kendini yetiştirmiş biri.
Tamamen.
Ve formüllerini ilahi bir kaynaktan, rüyalarında gördüğünü söylüyor. Sadece otuz iki yıllık kısacık bir ömre.
İnanılmaz bir miras sığdırıyor, yüzlerce yıllık bir miras adeta.
Kesinlikle. Senin için bu kaynakları şöyle bir didik didik ettik. Amacımız ne? Ramanujan'ın bu sıra dışı dehasının kökenleri, hani o sezgiyle katı ispat arasındaki bitmeyen gerilim.
Ve tabii Doğu'yla Batı düşüncesinin o eşsiz karşılaşması. Çok katmanlı bir hikaye aslında.
Aynen. Hadi o zaman şu işin iç yüzünü bir anlayalım bakalım. Nereden başlıyor her şey?
Her şey bin sekiz yüz seksen yedide Güney Hindistan'da Kumbakonam'da başlıyor. Fakir bir Brahman ailesinde doğuyor, yani Hindu toplumunda o öğrenmeye önem veren kasttan.
Anladım. Çocukluğu nasıl peki? Kaynaklar ne diyor?
Genelde içine kapanık bir çocuk olduğu söyleniyor ama sayılarla ilişkisi bambaşka. Hani küçük yaştan itibaren belliymiş potansiyeli. Asıl kırılma anı ise,
O meşhur kitap değil mi? Geiskar'ın kitabı.
evet, G S Carr'ın temel matematik sonuçları özeti. İçinde binlerce teorem, formül var ama neredeyse hiç ispat yok.
Bu Ramanujan için bulunmaz nimet tabii.
Kesinlikle bir hazine adeta. İspatları kendi kendine bulmaya başlıyor ama onun tarzı çok farklı. Yani sanki cevabı direkt görüyor.
Sezgisel olarak değil mi? Formülün son hali zihninde beliriyor adeta. Peki ama nasıl?
İşte burada işin o mistik boyutu. Aynen. Ailesinin tanrıçası Namagiri Tayar'ın rüyalarında ona formülleri fısıldatığını söylüyor. Matematik onun için şey, adeta Tanrı'nın bir düşüncesi.
Çok ilginç bir bakış açısı. Ama bu parlak zekaya rağmen Hindistan'daki resmi eğitimde pek tutunamıyor. Üniversiteden atılıyor hatta.
Doğru, matematik dışındaki derslere ilgisiz kalıyor çünkü. Hayatını kazanmak için de Madras limanında küçük bir memuriyete giriyor. Ama geceleri yine matematik. Defterler dolusu formül.
Ve sonra o mektuplar başlıyor. Batı'daki matematikçilere yazıyor, çoğu yanıtsız kalıyor değil mi? Ya da kibarca reddediliyor.
Evet, ta ki bin dokuz yüz on üçe kadar. İşte o yıl Cambridge Üniversitesi'nden G H Hardy'ye gönderdiği mektup.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Hardy gibi katı bir mantıkçı, ispat delisi bir adam için bu mektup ne ifade ediyordu acaba? Kaynaklar Hardy'nin ilk tepkisini nasıl anlatıyor?
İki zıt kutbun çarpışması gibi. Hardy matematiği katı mantık, kusursuz ispat üzerine kurmuş biri. Sezgiye pek yer yok onun dünyasında.
Hmm. Mektubu ilk aldığında şüpheyle yaklaşıyor. Bu da ne diyor? Hatta bir aldatmacı olabileceğini düşünüyor. Ama o formüllerdeki tuhaflık, o orijinallik...
Bir şeyler dikkatini çekiyor yani.
Aynen. Rahatsız oluyor adeta. Meslektaşı Littlewood'la oturup saatlerce inceliyorlar formülleri ve vardıkları sonuç nefes kesici. Hardy'nin kendi sözleriyle ifade ettiği gibi bu formüller doğru olmalı. Neden?
Çünkü diyor ki, eğer doğru değillerse hiç kimsenin bunları icat edecek hayal gücü olamazdı. Bu kadar basit ve güçlü.
İnanılmaz. Bir devin başka bir devi fark ettiği an resmen. Ve Ramanujan Cambridge'e davet ediliyor.
Tüm masrafları karşılanarak. Ama Cambridge'e gitmek de Ramanujan için kolay değil. İnançları gereği denizi aşmak bile başlı başına bir olay.
Orada yaşadığı kültürel şok da kaynaklarda çok belirgin. Yemek, iklim, sosyal yapı, akademik beklentiler hepsi farklı.
Kesinlikle. Ve bu kişisel zorlukların yanında bir de Hardy ile işbirliği meselesi var. O da ayrı bir gerilim kaynağı.
Nasıl bir gerilim?
Hardy, Ramanujan'ın o sezgisel buluşlarının her birinin adım adım Batı standartlarında ispatlanmasını istiyor, titizlikle.
Ama Ramanujan için bu biraz angarya gibi, değil mi? Aynen öyle görüyor. Sonucu zaten biliyor. İspat süreci ona gereksiz geliyor çoğu zaman. İşte bu işbirliği matematiğin doğasına dair o temel soruyu ortaya çıkarıyor. Keşif mi, inşa mı? Sezgi mi, mantık mı?
Tam olarak. Ramanujan sezgiyi, Hardy mantığı temsil ediyor. Bu gerilim hem acayip üretken olmuş.
Evet, ortaya çıkan işler muazzam. Özellikle o sayıların bölüşümü üzerine yaptıkları çalışma.
Evet, o çalışma çığır açıyor. Bu başarılar ona büyük onurlar da getiriyor tabii. Kraliyet Akademisi üyeliği, Trinity Koleji üyeliği.
Ve bunları alan ilk Hintli oluyor. Büyük bir başarı.
Çok büyük. Ama bu parlak başarının bir de bedeli var maalesef. Yalnızlık, uyum zorlukları, yoğun çalışma temposu, belki yetersiz beslenme.
Sağlığı bozuluyor, verem teşhisi konuluyor. Hikayenin trajik yanı da burada başlıyor.
Maalesef öyle.
Ama o zihninin pırıltısı, şu meşhur bin yedi yüz yirmi dokuz sayısı anekdotu vardır ya, onu anlatır mısın?
Tabii. Hardy, hastanede yatan Ramanujan'ı ziyarete gidiyor, geldiği taksinin numarasının bin yedi yüz yirmi dokuz olduğunu ve hani oldukça sıkıcı bir sayı gibi göründüğünü söylüyor.
Ramanujan'ın tepkisi ne oluyor? Hasta yatağındaki Ramanujan anında cevap veriyor. Hayır Hardy, hayır. Çok ilginç bir sayı.
İki farklı şekilde iki küpün toplamı olarak yazılabilen en küçük sayıdır. Yani birin küpü artı on ikinin küpü eşittir dokuzun küpü artı onun küpü. İnanılmaz bir anlık cevap. Hardy'nin nutku tutulmuş olmalı.
Kesinlikle. Bu anekdot onun zihninin o anlık pırıltısını gösteriyor ama hikayenin ve mirasın derinliği daha fazla. Kaynaklarımız tam bu noktada bilginin doğasına dair önemli sorular sorduruyor bize.
Nedir o sorular?
İşte bilgi nasıl üretilir, neyin bilgi sayıldığı, matematik sadece mantıkla mı ilerler, yoksa keşfedilmeyi bekleyen sezgisel gerçeklikler mi var? O tanrıça Namagiri meselesi.
Evet, o rüya meselesi.
Belki de bu, Ramanujan'ın kendi bilinçaltının, kendi kültürel kodları içinde ulaştığı matematiksel hakikatleri anlamlandırma biçimiydi. Kim bilir? Peki ya Hardy'nin rolü? Katalizör müydü, engel mi?
Yani onu dünyaya tanıttı ama bir yandan da Batı'nın katı ispat kalıplarına mı zorladı?
İşte bu tartışmalı bir konu. Bilginin tek bir standardı, tek bir yolu olup olmadığı sorusunu gündeme getiriyor bu durum.
Peki tüm bunların senin için, bizim için anlamı ne? Ramanujan'ın hikayesi bize ne anlatıyor?
Bence en başta dehanın tek tip olmadığını gösteriyor. Farklı bilgi üretme yolları olabileceğini. O, Doğu'nun sezgisel derinliğiyle Batı'nın analitik mantığının hem müthiş verimli,
Hem de trajik çarpışmasının bir örneği.
aynen öyle. Mirası da sadece bitmiş çalışmaları değil, o kanıtlanmamış formüllerle dolu defterler. Hele o bin dokuz yüz yetmiş altıda bulunan kayıp defter.
Evet, oradaki bazı formüllerin çok sonraki teorilerle, kara delikler, sicim teorisi gibi şeylerle ilgili olduğu anlaşılıyor. Zamanının çok ötesinde.
Kesinlikle. İnanılmaz bir vizyon. Şimdi sana dinleyicimize bıraktığımız son düşünce şu olsun. Acaba Ramanujan gibi saf, neredeyse mistik diyebileceğimiz bir sezgi, mantığın ve o sistematik ispatın bazen göremediği, evrensel gerçeklere ulaşmanın farklı, belki de daha kestirme bir yolu olabilir mi? Güzel soru. Senin için soru şu, bugün kendi alanında ya da tamamen farklı disiplinler arasında henüz Ramanujan gibi bir zihnin o sezgisel sıçramasıyla ortaya çıkarılmayı bekleyen ne gibi gizli, derin bağlantılar yatıyor olabilir? Bunu bir düşünelim derim.